Günlerdir keşfetimi bırakmayan meşhur İtalyan Panzerotti'deyiz bugün arkadaşlar. Ben Kadıköy Şubesi'ni tercih ettim. Bin bir çeşitli menüsüyle, çok zengin mutfağıyla istediğiniz şekilde soslarıyla birlikte tercih edebiliyorsunuz. Burada mutfak kısmındayız. Ekmeğimizi kendimiz pişiriyoruz ve biraz bekleme süremiz oluyor. O sırada çay ikram ettiler bizlere çünkü hava çok soğuktu. Üst katı tercih ettik. Biraz doluluk oranı vardı çünkü. Yemeklerimiz geldi ve başlıyor. Acıyı çok sevdiğim için kolları sıvayarak yemek çok önemli. Çünkü her yerimi lezzetinden dolayı her yerimi batırmıştım gün sonunda. Burada tadımları yapıyoruz. Yine tekrardan acı soslarımızı ilave ediyoruz. Biz çok beğendik. Kadıköy'e uğradığınızda mutlaka gitmeniz gereken ve tatmanız gereken bir lezzet. Burada küçük tatlışlı tatlıları vardı. Tabi arkadaşım burada o tatlılıktan dedi ki ben de seni tatlıya boğmak istiyorum. Burada yiyoruz ve... Teşekkürler.